Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Mutfağıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz Allah'ıma duacıyız. Nur Sevim'le biraz, biraz işlerimiz işlendik. Şimdi video çekmeye başladık, yine mutfağımızdayız. Ee, bugün ben ne yapacağım arkadaşlar? Ee, yazdan ben patlıcanlarımı kızarttım. Kendi bahçemin patlıcanlarını kızarttım. Dolabı koydum. Daha iyice donunu koyvermedi. Nursevim gel kızım. Ben de buradan göstermeye çalışıyorum. Nursevim de aldı gitti bizim. Şöyle patatesim var. Dört tane soyulmuş. Şöyle orta boy üç tane soğanım var. Soyulmuş. Burada dört beş diş sarımsağım var. Yine burada yazdan doğrayıp dolabımı kattığım kendi domateslerimden domatesim var. Do kabuklarını soyup doğrayıp poşetimi kattım. Şöyle daha don, donunu koymadı, iyice donunu koyutturmadım. Domates salçam var arkadaşlar. Biraz da kıymam var. Bu dolabımdan çıkardım. Şimdi ben ne yapacağım? Bu karnıyarık değil, patlıcan oturtturması gibi olacak. Ee, göstereceğim ben sizlere. Şimdi burada bütün malzemelerimi hazırlayıp kuzinemin fırınını süreceğim. Şöyle iri iri soğanlarımı doğrayıp tüpümü koyacağım. Şöyle yan yan. Soğanlarım çok büyük değil. O yüzden üç tane soydum. Bol soğanlar. Ben çok seviyorum soğanlı yemeği.
Kahverengi buraya.
Soğanlarımı kıydım oğlum canlarım. Arkadaşlar benim bir tane kanalımda arkadaşım biri bıçağın markası ne demiş. Ben bunu Sedam gelin olduğu sene e, çarşamba pazarı deriz. Biz yukarı pazardan almıştım. E, gece baktım <laughs> markası ne diye arkadaşım söyleyen diye. Markası da görünmüyor ya. Eşçelik yazıyor şurada. Gördü.
Cemil Paslanmaz Çelik Bursa.
Heh. Çelik Bursa yazıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşım gece şöyle sormuşmuş yorumlarda. Soğanımızı kıydık. Gördüğünüz gibi canlarım. Tüpüme
Hani şey açık değil mi?
Şöyle yağımı da akıttım. Sıvı yağımı da akıttım. Ben bunu biraz soğanlarını kavuracağım. Soğanları kavrulurken de patateslerimi doğrayacağım. Patateslerimi de soydum gördüğünüz gibi. Ben bunları şöyle iri iri doğrayıp tavamda kızartacağım ayrı. Yeni başlarına döşeceğim. Yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten pratik bir yemek. Evinizde patlıcanınız varsa patlıcanla da yapabilirsiniz. Ben kışın pek patlıcandır, utubur almıyorum. Dolabımı koyup dolabımdan çıkarıyorum. Kışın da böyle hazırlaması çok güzel oluyor. Tavada kızartıp yağını süzdürüp poşetleyip dolabımı koyuyorum.
Bunun yanına ne pilavı yapacağız anne?
Piyale bulgur pilavı yapacağım. Gaz yağından pila, piyaleyle gaz yağını kavuracağım. Güzel kavurup e, geçen arkadaşımız <laughs> kanalımda bir gün de tereyağlı cos diye bulgur pilavı yap dedi. Bugün de ben tereyağının yerine gaz yağından piyaleye kavuracağım, iyice kavuracağım. Ondan sonra cos diye bulgur pilavı pişireceğim canlarım. Gerçekten de çoktan beri de pişirmek istiyordum. Bugün de gazın yağından pişirişimi de hem görürsünüz hem bir değişiklik olur. Gerçekten biz de ne çekeceğimiz ne edeceğimizi şaşırdık arkadaşlar.
Çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtirseniz seviniriz.
Bizden istediğiniz herhangi bir şey varsa ara ara tatlı olsun, ara ara yemek olsun, çekebildiğimiz videoları çekmeye çalışıyoruz. Sizlere yani bizlerin hani kanallarımızı inşallah beğenirsiniz. Videolarımızı sonuna kadar izlersiniz. Bizi destek olursanız çok seviniriz. Şimdi ben soğanımın kavrulmasını bekleyeceğim canlarım. Tekrar malzemeleri bu tarafa geçiriyorum. Çünkü buradan hazırlık yapacağım şimdi.
O kırmızı şey neydi anne?
Domates doğradım. Domatesin kabuğuna soyuyorum yazın. Şöyle göstereyim istersen. Domateslerimizi ince ince doğradım, poşetledim. Donunu koymamış daha. İçini koyvettireceğim. Çünkü donunu koyverdiğin zaman güzel olmuyor Nursel. Soğanlarım kavrulmak üzere canlarım. Soğanlarımı kavuruyorum şu anda. İnşallah çekiyordur orada.
Buraya da şöyle tavamı yağımı akıttım. Bir yandan da patateslerimi atacağım. Patateslerim kızaracak. Şöyle patateslerimi de atayım. Tavam kızmıştı zaten. Hı. Patateslerimi koydum canlarım. Bir yandan da patateslerim kızara koyacak.
Şunu alabilir miyim?
Bayağı kavruldu. Şöyle herhalde görünüyor. Kızarmış patlıcanlarımı şöyle tabağımı boşalttım canlarım. Soğanım kavrulmak üzere. Ee, şöyle bayağı kavruldu. İnşallah görüyorsunuzdur oradan. Nurseyim aşağıda babaannesi gibi Zehra yenge oturuyor. Onların yanına gitti, inşallah pilav bir şeysi gelir. Ben de tripod ayarladım. Ağır ağır yapa koyayım dedim. Şöyle bayağı canlıca domates salçamı attım. Biraz da domates salçamla soğanlarımı kavurayım. Ben yazın karnıyarığı çok yaparım arkadaşlar. Çocuklarım çok sever. E, kuşbaşılı olsun, kıymalı olsun, tavuk göğüslü olsun. Gerçekten çok severler. Yazın çok yaparım. Az daha ekleyin. Yeterli herhalde. Bir taraftan da patateslerim burada kızarıyor. Soğanımla salçam bayağı kavruldu. Ee, soğanla salçayı çok kavuruyorum ben. Neden derseniz yemek daha bir lezzetli olur. Bayağı kavuruyorum. Domates salçamdan soğanımı iyice kavurdum gördüğünüz gibi. Çok severim ben böyle soğanlı yemekleri arkadaşlar. Bayağı da kavruldu. Şimdi şöyle kıymamı atıyorum içine. Biraz şöyle kıymamın ortası don gibi de sabah çıkardıydım.
Canlarım, insan şaşıyor ya. Gerçekten ne pişireceğine, ne edeceğine. Hele akşam aşı insanı o ya yaşlandırıyor. Hacı annem öyle derdi. Akşam aşı derdi. Bir <laughs> koca karı bu, bu şey diye derdi. Koca karı diye derdi. Yaşlandırıyor derdi. Akşam aşı derdi. Diyemedim, diyeceğim. <laughs> Sonra kapattım arkadaşlar. O yüzden çoğunuz da biliyorsunuzdur ne demek istediğimi. Yani bir yemek insanı yaşlandırıyormuş. Ebem öyle derdi. Her öğün geçiyor derdi. Akşam üç öğünü geçmiyor kızım derdi. İlla derdi. Bu bir kaşık yemek koca adamın önünü koyacaksın akşamleyin derdi. Dediği gibi de her öğün geçiyor, akşam öğünü geçmiyor. Kıymam da biraz şöyle kavruluyor. Domatesim hala daha don. Donunu koymamış. Ağır ağır içince çözülsün diye şöyle bıraktım. Ağır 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 pişecek. Şöyle kapağımı da kapatayım. Ağır ağır kösülsün bu. Canlarım. Burada patateslerim kızarıyor. Sarımsaklarımı en son katacağım, göstereceğim. Bir bunlar bir şeysiye ara verelim canlarım. beş dakika sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim kıymam kavruldu gördüğünüz gibi. Yemeğimin iç malzemesi hazır. Gayet de çok güzel oldu. İyice kavurdum, pişirdim. Şöyle biraz da yersem belki görünür. Canlarım. Şöyle kapağını kapatıp burada da patatesim kızardı şu şekilde. Bunu şimdi ben içine borcamı döşeceğim. Bir de orada göstereceğim sizlere canlarım. Bu tarafa taşıyayım.
Dur sen getir bir. Evet canlarım, kıymam kavruldu. Gayet de çok güzel oldu. Patatesim de kızardı orada. Gördüğünüz gibi. Ben bunu şimdi yemeğimi başlayacağım. Şöyle kapağını açıp Bismillah. Bunları da yazdan kızarttım. Patlıcanlarım benim. Şöyle altına. Siz daha çok yapabilirsiniz. Benim şöyle gördüğünüz gibi eşit şekilde koydum. Altına gelecek şekilde. Şöyle kıymama şöyle şöyle koydum canlarım. Göstereceğim. Şöyle patlıcanı çok güzel oluyor. Önden ben ortalarını bölüp bütün bütün kızartıyordum. Arkadaşım biri böyle yapıyorum ben dedi. Bir dedim ben öyle deneyeyim bakalım. Şöyle kızar, kızaran patateslerime şöyle aralarına. Bugün ben asıl bulgur pilavını çekecektim. Ama bulgur pilavını çekerken de bunu da göstermek istedim sizlere. Çok pratik bir yemek. İki patlıcanınız, açıkta kıymanız varsa evde çabuk olan bir şey canlarım. Şöyle patateslerimi de koydum canlarım. Çok güzel, nefis bir yemek çıkardım ortaya. Gördüğünüz gibi. Kıymanız yoksa tavuk göğsünden de yapabilirsiniz. Şurada yağım var. Tabii ki dökmeyeceğim. Bunu şöyle koyacağım. Pilavımın içine katıvereceğim bunu. Kalan kıymamı da şöyle eşit şekilde üstüne. Çocuklarım böyle çok seviyor. Bir dakika Nursen. Dibinin yağı ziyan olmasın. Hem de çok az su katacaktım. Tıkırtacak çünkü bu. Evet canlarım. Benim yemeğim hazır. Şimdi burada gösterdiğim sarımsaklarımla şöyle aralarına pişerken atmadım. Kıymasını kavururken neden? Böyle daha bir güzel tat veriyor. O zaman kokusu biraz gidiyor. Böyle mükemmel oluyor. Şöyle aralarına gelecek şekilde hemen.
Çok mu gelir Nurse'nin bunun, bunun sarımsağı?
Hı hı.
Şu yeterli.
Bence yeterli.
Şöyle hemen ne yapıyorsun? Sarımsakların içlerine gömüyoruz.
Gömüyoruz.
<laughs> Şöyle. Biz bunu canlarım kuzunemizin içerine, içine sürüp gelecek Nursevim. Bir on on beş dakika kuzine fırında kendi halinde ağır ağır kuzinenin fırında ağır ağır şu suyun alasıya kadar ağır ağır kısık ateşte ağır ağır pişecek. Evet canlarım, ben bulgur pilavı pişireceğim. Ee, şöyle piyalem var. Küçük cam tabağımda.
Tel şehriye de deniyor değil mi ama?
Evet, tel şehriye de deniyor. Şöyle de gaz yağım var. Olmazlardan gaz yağım. Gerçekten tereyağından pişirseniz bu kadar güzel olmaz.
Bunun yerine tereyağı da kullanabilirsiniz.
Evet. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Bildiğiniz tereyağından güzel. Ben bu gaz yağımı şöyle koyayım. Ee, bol yağlı ben çok severim. Şöyle kalan kızartmamdan yağım ziyan olmasın canlarım. Şöyle. Ben bunu ocağa koyacağım. Şöyle yağım erimeye başladı mı? Burada da üç buçuk su bardağı köy bulgurum var. Ee, üç buçuk su bardağını ben ne yapıyorum? dört su bardağı kaynar su katacağım. Ama göstereceğim tabi. Bunu siz tereyağı farz edin. Bu tereyağı arkadaşlar. Tabi siz kaz yağı olmadığı için. Ee, ben önceden tereyağıyla pişirdim bulgur pilavım olsun. Pirinç pilavım olsun, bulgur pilavım olsun. Çok da güzel olurdu. Şimdi ama genelde kaz yağı kullanıyoruz biz. Kendimize pişirdiğimiz kazların yağlarını eritiyoruz. Tabi dışarı müşteri sattığımız arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Müşterilerimizin gazın içine yağlarını koyuyoruz. Çünkü bu gaz yağı bir de şöyle şifası varmış. E, ayak ağrısına, diz kapak ağrılarına çok iyi geliyormuş. E, ben bilmiyorum şimdi denemediğimiz için ama öyle söylenti var. Bilmiyorum aslı var, bilmiyorum aslı yok arkadaşlar. Benim biraz tereyağım erisin. Tekrar görüşürüz canlarım. Şöyle yağım eridi gördüğünüz gibi canlarım. Ben şimdi tel şehriyemi atıyorum. Tel şehriyemine biraz yağımı şöyle kavuracağım. Bulgurumu öyle salacağım. Güzel bir koku veriyor kavrulunca. Aynı arpacığı kavurduğumuz gibi bu tel şehriyesine de kavurduk mu çok güzel bir mükemmel koku veriyor. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim.
Evet, tel şehriyem kavruldu. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı kavurdum. Şöyle ben bunu şimdi kettle'da ısınan suyumu katacağım. Dur sen bir gel. Bismillahirrahmanirrahim. Çoğu diye suyunu kattık arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz güzel size. Şöyle suyumuz kaynıyor. Ben kaynar suyu salarım bulgura. Siz nasıl yaparsınız bilmem. Şöyle. Suyum kaynıyor arkadaşlar. Birden bulgurum şey etmesin diye şöyle bir kontrolü katın. Bazen suyu kaynadı mı havayı kaldırıveriyor suyu bulgura. Çok kötü oluyor kaynar suyu. Şöyle. Şöyle tuzumu da kattım canlarım. Bayağı biz canlı yaptık. Kendimiz varız üç dört, bir de annem oluyor. O yüzden zebil olmuyor. Bir de kışın ertesi gün kalanı benim eşim yer. Bulgur pilavını olsun, pirinç pilavını olsun. Çok sever. Şöyle ben bunu kısıp altına bir biraz kabardıktan sonra iki üç dakika sonra tekrar göstereyim. Şimdi biraz bu böyle kaynasın. Kısacağım altını.
Patlıcan oturtmamız pişti.
Evet arkadaşlarım, pilavım da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi biraz sofra bezini sardım. Teleme teleme oldu. Şöyle göstereyim sizlere.
Bugünkü bizim yemeğimiz bu. Biraz domates salatası yaptık. Ayran yaptık pilavın yanına. Çok da güzel pilavım olur. Pirinç pilavım olsun. Bulgur pilavım olsun. Gerçekten elimden ileri geliyor herhalde. Çok da güzel. Her zaman pirinç olsun, bulgur olsun. Dek gelir elimde. Güzel kabarır yani. Ne sulu olur ne susuz olur. Kendi halinde pilav pişirin. Çok da güzel oldu maşallah. Burada da arkadaşlar şöyle turşum var. Dün Nursel'in biraz koymuş. Açmadan gösterecektim.
Ben çok seviyorum çünkü.
Nursel'in bu turşuyu çok seviyor. Jenopoli biberi diyorlar buna. Ee, ne acı ne tatlı. Gerçekten de çok güzel yemesi oluyor.
Evet. Öbürkü biberler gibi fazla acı değil.
Hı hı. Biraz doğrarken acı oluyor ama sirkeye girdiği zaman sirke bunun acısını alıyor. Güzel de yemesi oluyor, lezzetli, çok güzel oluyor. Bu Jenopoli biberi diyorlar bunu arkadaşlar, yazın. Ben biraz sonunu kaldığım için bulasıya bayağı halime kaçıktı. Şöyle bu da işte. Jenopoli biberiymiş bu da canlarım. Turşumuza da koyduk. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Yemeğim hazır. Sofram da hazır. Şöyle. İçeri götürem soframıza. İçeride bitirem. İnşallah bir de soframızı göstereyim içeride. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.